Provalarda bile İbrahim'in bu işe ne kadar istekli olduğu dikkatten kaçmıyordu.
Dur!
Sene önce.
Dur. Evet.
<laughs> Kaç sene önceki konu bu?
Evet, şimdi evet.
<laughs> Nereden çıkarttınız yine?
Niye niye bunu gösteriyorum? Niye bunu gösteriyorum? Bu çok şanssız bir kız çünkü.
O da gerçekten değil mi?
Bu özellikle, özellikle böyle bir anons yapıp sonra...
Gerçekten tokat yemiş değil mi?
Ya bakar mısınız bunu? Ya ben hakikaten bir gün ele almak istiyordum bu konuyu. Yani İbrahim Erkal bizi bağışlarsa, ya sonuçta bir dizide oynuyorsun, değil mi?
Evet.
Ve bu kızla neredeyse beş on dakika şu tokatın provasını yapmışsın.
Evet.
İnsan öyle çakar mı kardeşim? Bir görelim.
Kim yapıyor o işi? O işi kim yapıyor?
Dur! Hakikaten tokat çalışmaları gayet güzel değil mi? Şakırt diye sesi de çıkıyor.
Tabii.
Gayet hoş yani. Devam.
Hadi ya, ne zaman vuracağım gerçekten?
Dur! Dur! <laughs> Ha, işte bu.
Ne zaman, ne zaman vuracağım?
İşte bu. Yani o kadar o kadar kibar bir kız ki bunu bunu kaldırdı ya. Bu hakikaten çok önemli. Yani hadi ya, ne zaman vuracağım gerçekten? Yani bu neyin intikamı arkadaş? Tabii ki İbrahim Erkal da bu dizide gerçekten çok güzel idare etmiştir ve e, tabii ki evet ve devam etti.
Yaklaşık bir buçuk sene biz çalıştık onunla.
Devam etti e, dizisi ve dizileri ve çok severek izlendi.
Tabii.
Onu da burada hani kimsenin hakkını yemeden belirteyim ama tokat atma konusunda çok zayıf olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Evet, devam edelim.
Ve beklenen an gelmişti. Erkal indirici darbeyi vurmak için hazırdı. İşte ne oldu ardından
Dur! Dur, tabii bunu bir magazin programının perforesiyle beraber izliyoruz. Anlatıcısıyla beraber izliyoruz. Yani diyor ki ve beklenen an gelmişti. Ve İbrahim Erkal yürüyordu, gerçekten vuracak. Devam.
oldu.
Gerçekten vurdu değil mi?
Dur! Şimdi buraya kadar da normal. Bilmiyorum, bunu hatırlıyor musunuz bu olayı? Yani bu kadar etraflı belki izlememişsinizdir. Ya, e, Canısı'yı mı hatırlıyorsun? Tebrik ederim. Ben söylemiştim bu gece harikulade ve çok akıllı seyircilerim var diye. Ee, evet, bu canısı günleridir bu. Evet, o zaman peki bir şey soracağım. Nasıl biraz yüzmeyi başarıyorsun?
Nasıl yani?
E, bir süre yüzüyorsun.
Evet.
Ya değilsin. Sonra mı bayılıyorsun? Nasıl oluyor? Yani bir süre yüzebiliyor musun?
Yani böyle bir tokatı...
Hayır canım, çıkacaktım zaten.
Adamın tokatı da okkalıymış yani.
Çekim sadece zaten e, tokat sahnesiydi. Havuzda benim
Hayır, sonra bayağı bir fenalıklar var.
fenalıklar var çünkü.
Acı mı sonradan hissediliyor?
<laughs> Yok yok hayır.
Acısı sonradan çıkar derler ya mesela.
<laughs> Yok, o sadece magazinsel bir şey.
Ya da şu mu yani, bir tokat yedim zaten bir de boğulmayayım mı diyorsun yani, kıyıya çıkıp bayılayım.
<laughs> Yok canım, yani zaten havuzda baygın bir şekilde kalmayacaktım rol icabı yani.
Kalmayacaktın. Çıkıp bayılacak. Hayır, bu bayılman rol icabı mı?
Tabii ki.
Bir dakika bakalım, bir dakika, bir dakika bakalım.
<laughs>
Dur! Bu rol icabı mı? Bir dakika, bu rol icabı mı?
Değil tabii ki.
Ya ama yani sen benimle dalga geçiyorsun Emine. Yani ya bu, yani herkes götürüyor, kameramanlar filan, rol icabı mı gidiyorsun? Bence bayağı bir yani gitmiş. Devam edelim.
Bak, <laughs> gülüyorum orada bak, görüyor musun yüzümü?
Tokatın etkisiyle kendinden geçen Emine'yi teselli etmekte yine İbrahim'e düşüyordu.
Yüzümü görüyor musun? Gülüyorum. <laughs>
Dur!
Ne? Yanağımdan öptü.
Hayır, ben bir şey yaptı demedim. Ben dur dedim be. Ben dur deyince de dur! Yanağımdan öptü. Evet. İşte şimdi geldik o güzel ana. Arkadaşlar, ışıkları söndürün dedim bir an. Küçük küçük. Evet. Şimdi de geldi. Bir an bir romantizm olsun dedim.
Ay.
Bir an istedim onu. Aslında elektriklerimiz kesildi ve daha sonra <laughs> geldi. Harikulade yayın kurtarırım. Evet. Şimdi bu da burada bittiğine göre gelelim ikinci şanssız olaya. Buyursunlar.
Emine bir kez daha kıyafet değişimi için aynanın karşısına geçerken bir mesaj alıyor ve mesajı kontrol ederken kamerayı fark ediyordu.
Aynada tesadüf telefonla konuşurken birden e, arkamda e, bir objektif gördüm. İlk önce yadırgamadım ama bir yandan da Allah Allah neden böyle bir şey, nedir bu diye çok da merak ettim açıkçası.
Kamera kalın bir örtü altında gizlenmişti.
İnanmıyorum ya. Artık anladım ki ben kameraya alınıyorum. Ve e, bu hayatımda yaşadığım en büyük, en büyük şoktu.
Asıl iş bundan sonra başlıyordu. Ya çekimi bırakıp gidecek ya da çekime devam edecekti Emine. Nasıl bir belaya girdiğini anlamak istiyor, kaseti alıp yakalanırsa nasıl bir şiddete maruz kalacağını bilmiyordu.
Kesinlikle korktum yani. Çünkü o bana o şekilde bir şiddet e, uygularsa ben e, o kaseti almak için <laughs> aynı şekilde ben de tepki gösterebilirdim. E, ve sonuçta erkek olduğu için o kazanabilirdi.
Kendini çabuk toparlayan güzel manken hemen kararını veriyor ve çekime devam ediyordu.
Emine!
Bunu arkadan
Ya he.
Zaten son elbiseydi ve giyinmek için içeri girdiğinde o kaseti kameradan nasıl çıkarttığını bile hatırlamıyordu Emine.
Kamerayı kıracak duruma kadar geldim ve e, Allah'ın yardımıyla ve ben oradan kaseti aldım.
Evet, dönelim bana. Seni tebrik ediyorum. Bütün samimiyetimle.
Evet.
Teşekkür
Sanıyorum sen de öyle düşünüyorsun.
Ben de tebrik ediyorum.
Çünkü e, Emine Ün'ün belki birçok programdan bunu biliyorsunuzdur. E, hakikaten ailesine çok önem verir.
Evet.
Çok e, çok inanır mesleğinde. Hakikaten bu hep izlenimler, hepimizin izlenimleri bu.
Hı hı.
Eğer senin kadar aman böyle şeylerle bir rezillik falan olur mu diyerekten bundan senin kadar korkan bir kız bunu yapmayabilirdi. Böyle bir şey yapmayabilirdi ve bu hakikaten bu zincir, yani birçok kişinin başını yakacak olan bu e, zincir ortaya çıkmayabilirdi.
Kesinlikle. Doğru söylüyorsun.
Hatta açıklamaların da var. Yani böyle bir haber yüzünden çok sevdiğim mesleğimi de bırakmayacaktım tabii ve e, daha büyük bir güçle devam edecektim diyorsun.
Tabii kesinlikle.
Gerçekten öyle oldu. Şunu da burada belirtmem gerekiyor ki Emine Ün, ben hemen bu olaydan sonra tabii ki nasıl haber programları, magazinler bunu değerlendiriyorsa sonuçta Zaga'nın e, yapımcıları da bunu değerlendirmek istediler. Ben çağırdım ve o zaman dedi ki bu biraz küllensin bu olay ve ondan sonra yapayım.
Evet, evet. Hı hı.
Bunu göstermemin nedeni sadece seni tebrik etmek içindi. Gerçekten inşallah insani olarak başarılı olduğun kadar mesleğinde de başarılı olursun.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir arkadaşınız var sanıyorum ki ama çok ufak tefek ve çok çıtır bir şey. Tuğba Ünsal şu anda hattımızda. Tuğba.
Aa!
Alo.
Evet, işte o.
Merhaba, nasılsınız?
Tuğba, eğer bana telefonu, yani eğer seni tanımasaydım bu telefonu kapatırdım. Çünkü biliyorsun on altı yaşından küçüklerin aslında bu programı aramaları...
Artık yirmi yaşında o. <laughs>
Evet ve hala ses böyle çıkıyor. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ee, ben hayatımda ilk defa e, bir canlı yayını telefonla arıyorum.
İlk defa ne, ne yapıyorsun?
İlk defa bir canlı yayını telefonla arıyorum.
Evet.
Ve çok heyecanlıyım bundan dolayı. Sadece şeyi belirtmek istedim.
Telsiz telefon... Ne yapıyorsun?
Ee, bu kadar karda ben bile bugün markete dahi evden çıkamadım ve oradaki insanların orada olması, sizin programa devam etmeniz, seyircilerin sizi yalnız bırakmaması e, çok hoşuma gitti ve bu yüzden katılmak istedim telefonla.
Bazı şeyler.
Çok teşekkür ederim.
Canım arkadaşım.
Keşke e, burada olsaydım. Belki market e, daha zordur. Çünkü Kanal D'ye gelmek e, gerçekten biz çok heyecanla geldik bu gece. Onun için seyircimiz de aslında e, bütün stüdyoyu doldurmak için yeterli ama yine de herkes de böyle bir sıcak bir program e, yapıyor. E, havası var. Asıl tabii bizler görevimizdi. Yani konuklarım da ben de burada görev olarak telakki ediyoruz ama bu programın seyircileri, onların hiçbir mecburiyetleri yoktu. Hepsi buradalar, sağ olsunlar.
Evet, hepsini ben alkışlıyorum.
Tuğba.
Teşekkürler. Bravo.
Orhancığım, canım sen bir yalasan nasıl olur?
Arkadaşlar hiçbir talk show'da bugüne kadar yağla diye bağırılmadı. Seyhan Hanım, çocuğunuz var mı efendim?
Ee, efendim, efendim. Var efendim.
Üzerine basmışsınız, e, ağlıyor.
Hindinin ana vatanı Kuzey Amerika'dır. Bunlar e, Kuzey Amerika Kızılderililer gibi yapar. Bir de Eminönü hindisi vardır. O da yani bu da diyor ki bu ne kalabalık ulan şerefsizler diyor, içim bulandı diyor.
Peki niye ağlatıyorsunuz hanımefendi?
Telefonla konuşmak istiyor efendim.
Hanımefendiciğim şu kadarcık Sabi telefonla mı konuşmak istiyor? Bu mümkün değil.
Telefonla konuşmak istiyor efendim.
Peki Seyhan Hanım, Banu, Banu Hanımlara alayım sonra.
Azların bittiği yerde hasret bıraktın gözlerime, sevgin peşinden koşar oldum.
Banu Hanım'la daha önce hiç böyle bir olaya girmedik. Ama bu demek değildir ki güzel olmaz.
Benim zekamla hiç kimse baş edemez ama her zaman için temizliği, saflığı yeğlemişimdir. O güzellikleri, dünyanın bütün güzelliklerini hiçbir şekilde çirkinliklerini görmek istemeyen bir insanım.
Sensiz ol.
Emine Ün sadece şarkı söylemekle kalmıyor. <laughs> Aynı zamanda bir de bir e, oyunu var. Kaç Ocak?
Evet, yirmi altı Ocak'tan itibaren Hit Kültür Merkezi'nde, Beyoğlu'nda.
Neresi bu? Hit, hit nasıl yani?
Beyoğlu'nda Sadri Alışık Sokak'ta.
Hit Kültür Merkezi. H I T mi? Nasıl?
Evet, H I T.
H I T Kültür Merkezi.
Evet, orada Neden Güldün isimli.
Neden Güldün isimli, gelenin gidenin neden güldün diye tokatlandığı bir oyun mu?
Evet. Tiyatro, komedi oyunumuz.
Hayır, komedi bir oyun.
<laughs> Komedi.
Hı.
Aslında hayatın acı gerçeklerini biz biraz tiye alarak Ee, Olacak O Kadar'ın eski ekibiyle çalışıyoruz biz.
Kimler var oyunda senden başka? Ay kim onlar?
<laughs>
Levent Kırcalar falan var mı içinde?
Eski ekibi. Hayır, onun yanından ayrılan Ömer Pınar yazarımız.
Eski ekip. Aa çok severim ben onu. Çok tatlı çocuktur.
Ee, evet, çok.
Evet. Sonra?
Ahmet Çevik var, Özgür Şahbaz, e, Tekin Temel, Melek Şahin, Gonca Konuklar, Yeşim Yavuz, İhsan Aydın.
Hepsi de çok tanınmış isimler değil mi arkadaşlar? Evet.
Dizilerde hep tanıyorsunuz ama.
Evet. Hatta bir tanesi galiba Server Acim mi? Server Acim mi var sizde?
Evet, evet.
Ee, öyle mi?
<laughs> Müziklerimizi yapan konservatör hocamız.
Kocaman mı hala? Evet. Çok.
Yarın e, müzik provamız var. Tiyatronun e, şarkılarını biz söyleyeceğiz oyunun. <laughs> Evet. <laughs> Evet.
Maşallah sen ne şeker misin? Bir bale yap amcaya. Çok hakikaten çok hoş. Yabancı dilde biliyor musun? Harikulade.
Aynen.
Peki. Davut Güloğlu'nun da böyle bir başarısı var. O da ee, bazı taklitleri var.
Var.
Yani sadece ortalığı birbirine katması yetmiyormuş gibi şarkılarıyla bir de bazı adamları taklit ediyor.
Mesela.
Kim onlardan birisi? Orhan Gencebay mı?
Hadi yapsın.
Ya nereden çıktı?
Hadi hadi o zaman.
Müslüm yapıyor.
Nasıl ya bana?
Evet. Ama ilk önce bu akşam e, Mustafa abinin yanındaydım. Ondan biraz etkilendim, onun taklidini <laughs> Topaloğlu'nun. Ondan sonra Müslüm'ü yapalım. Ha? Şimdi ne istiyorsun benden? Söyle ben de bileyim. Üzme beni bu kadar, sana kurban olayım. Anamı ağlattın benim, babam sana kızay. Bana bu yaptıklarını teker teker yazay. Anamı ağlattın benim, babam sana kızacak. Bana bu yaptıklarını teker teker yazacak. Evet. Müslüm Gürses'in Nurcan'ım okusun o zaman. Evet. Ama Nurcan'ım okusun. Kara yazdır beyazdır, bana yapsın azdır, bana yapsın azdır. Bakışlarından belli, vallahi bu kız nazdır. Bakışlarından belli, vallahi bu kız nazdır. Oy nur canım, nur canım, kurbandır sana canım. Oy nur canım, nur canım, kurbandır sana canım. Ne dedin de darıldın, gelsene, gelsene, gelsene küçük hanım. Ne dedin de darıldın, gelsene, ne duruyorsun kız, gel.
Bravo. Handan Atagül bizi arıyor. Handan Hanım.
Sağ olun. Teşekkürler.
Handan Hanım iyi akşamlar.
Alo.
Efendim?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Handan Hanım.
<laughs> İyi akşamlar Okan Bey. Herkese yeni yılını kutlarım bu arada.
Peki çok teşekkür ediyoruz biz de.
Ee, öncelikle hani ben pek soru amaçlı değil de kısa bir sohbet etmek için aramıştım.
Tabii ne demek, her şeyi yapabiliriz. Ne olacak? Buyursunlar.
Teşekkür ederim. Ee, Okan Bey, e, bir ara sizin...
Sonu duyamadım galiba, telefona püskürdünüz. Tam olarak anlayamadım son söylediğinizi.
Efendim?
Son olarak duyamadım. Pöfüs pöfüs diye bir şey duydum efendim.
Ay özür dilerim.
Rica ederim, ne demek? <laughs> Buyursunlar.
Ha, e, bir ara sizin bir klibiniz çıkmıştı, böyle şiir ağırlıklı. Ee, inanın çok beğendik. Yani bu herhangi bir kaset olarak yaptınız mı yoksa sadece bir kliplik bir şey miydi?
Dur.
Yani sizin şiir söylediğiniz, e, ekip, ekipten insanların klipte oynadığı çok güzeldi.
Biraz sonra izleyebilir miyiz?
Evet, evet öyle bir şey oldu.
Yani şu anda isim olarak e, aklımda değil fakat çok beğendik.
Evet, bu e, Bay Müziğin e, Yedi Karanfiller seri içeris- serisi içerisinde o ciddi bir çalışmaydı.
Evet.
Ee, evet, hüzünlenirim, yapmayalım şimdi onu.
Ay hüzünlenmek değil de inanın çok başarılıydınız.
Ama çok çok, evet, hayır ben başarılı değildim. O, o albüm serisi çok hoş. O e, Yedi Karanfil'in yedincisiydi üstelik. Onun şerefine özel bir çalışma yapmıştık orada. E, albüm yapmayı düşünüyor muyum? Evet, düşünüyorum.
Öyle bir soru değil de yani çok başarılı bulduğum için söylemek istedim.
Efendim?
Çok başarılı bulduğum için söylemek istemiştim.
Çok teşekkür ediyorum, o sizin güzelliğiniz. Ee, Davut...
Bu arada Davut Bey, e, yılbaşında sayenizde bayağı eğlendik.
Hah.
E, gerçi şu anda hangi kanal olduğunu hatırlamıyorum fakat e,
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tabii o kadar tabii, değil mi?
çok güzel eğlendik şarkılarınızla.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hangi kanal olduğunu hatırlamıyorum ama bir hangi kanal acaba? Sen hatırlıyor musun hangi kanalda olduğunu yılbaşı gecesi?
Valla bir sürü sanatçı her kanalda çıktığı için şu anda kanal aklımda değil o yüzden.
Vallahi hepsinde olduğum için
Anladım. Evet. Hangi kanalda?
vallahi hepsinde olduğumu hatırlamıyorum. Hepsinde.
Evet, hepsinde var çünkü
Yani dediğim gibi. <laughs>
Evet.
bu yılı en iyi kapatan sanatçılarımızdan bir tanesiydi Davut Güloğlu. Hakikaten olay bir albümdü yani. Olay, olay.
Herkes çok beğeniyor. Yani çevremdeki insanlar, ailem falan herkes çok eğlendik.
Hanımefendiciğim, size bir bazı samimi sorular sormak istiyorum Handan Hanım.
Teşekkürler.
Nerede oturuyorsunuz İstanbul'da?
İstanbul'da oturuyorum.
Vay. <laughs>
E, neresinde oturuyorsunuz?
Ee, Selami Çeşme'de.
Selam Çeşme'de oturuyorsunuz. Nasıl efendim? Bir pencereden bakar mısınız? Bizler Kanal D'nin...
O kadar güzel ki pencereden baktığımda her taraf bembeyaz.
Evet.
Yani senelerdir bugünü bekliyorum diyebilirim yani. Yürüyüş yaptım, harikaydı.
Neden efendim? Hayır, neden senelerdir bugünü bekliyor? Fok musunuz?
Yani hayır o, e nasıl diyeyim, bu kadar bembeyaz görmek çok güzel.
Bembeyaz görmek çok güzel. Gerçekten bin dokuz yüz seksen altıdan beri bu kadar kar yağıp da biz bu kadar karın yağacağını bilerek İstanbullular olarak bu kadar sefil durumlara düşmüyorduk bin dokuz yüz seksen altı senesinden beri.
Yani tabii ki kesinlikle, kesinlikle. Ama bu bizim önlemleri her zaman sonradan almamızla ilgili bir olay.
Yapmayın ya.
Yani yani bunlar daha önceden söyleniyor fakat önlemler her zaman daha sonra alınıyor.
Gerçekten harikuladesiniz. Çok teşekkür ederim bizi aradığınız için.
Bir, bir şey daha ekleyip bir şey daha ekleyebilir miyim?
Dilruba, efendim? Yine belediye ile ilgili mi?
Yok, kesinlikle belediyeyle <laughs> ilgili değil.
Hayır. Evet.
Ee, bu aralar Barış diye birisi var, biliyor musunuz?
Ne efendim, ne var efendim?
Ee, Barış diye birisi var, ee, e, yenilerden. Onu acaba davet edecek misiniz diye merak ettim.
Ne? Tabii edeceğim. Birazdan burada olacak kendisi. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Ee, Dilruba Güneş bizi Ankara'dan arıyor ve Emine Ün'e sormak istediği bir soru var.
Kız.
Evet, buyurun. Buyurun efendim.
Alo.
E, evet, buradayız Dilruba Hanım.
Bakıyorum abi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ben Davut'a e, göğsümü gösteriyordum. Buyurun.
Tamam, kolay gelsin size.
Sağ olun, buyurun.
Benim sorum e, her iki program konuğuna olacak.
Efendim?
Sorum her iki program konuğuna olacak.
İlginç, bugüne kadar hiç denenmemiş bir şey. Buyurun.
Evet, ben de bunun için aradım zaten.
Buyurun.
Şimdi e, iş hayatlarında yaşadıkları en kötü yaşam tecrübesini merak ediyorum her ikisinin de.
Evet. Biraz önce gösterdik ee, Emine Ün hanımefendinin.
Onun haricinde.
Onun haricinde tecavüze uğradı mı bilmiyorum ama artık onlar bir koskocaman bir tokat yedi. Ee, olmadık bir şekilde bir fotoğraf stüdyosunda filme alındı. Bir insanın başına daha ne gelebilir ki?
Ama kendince ne düşünüyor? Bu sizin düşünceleriniz. O acaba bunları gerçekten acı mı olarak görüyor?
Allah Allah, yani bizim halkımıza, seyircimize acı yetmiyor gördüğün gibi. Yani bu, bu acıları yaşadın ama daha da acı var mı? Var mı başka?
Herkesin yorumu farklı tabii.
Tabii ki.
Ateş düştüğü yeri yakıyor Okan Bey.
Mesela çocukken cami avlusuna bırakılıp sonra seksen yedi tane daha kardeşin olduğunu öğrenip onlarla Sinan Çetin'in programında bir sarılıp bir araya gelmeler falan. Var mı öyle şeyler?
Yok, tabii ki hayatımın en acı e, olayı buydu. Bunun dışında inşallah başka bir şey olmaz.
İnşallah.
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 Okan Bey sizin peki?
Evet, ben e,
Eyvah. Eyvah.
Davut Güloğlu'nunkini merak ediyorsun sanıyorum ki.
Evet.
Buyurun.
Bu sanat hayatına <laughs> sanat hayatına girdik ya.
Çocukken başına gelen bir şeydi.
Evet, evet.
Sanat hayatına başına gelen bir şey.
İş, iş yaşantınızda. Sanatı bilmiyorum, iş hayatınızı soruyorum.
İş hayatımda başıma gelen kötü bir şey. Ee, vallahi uçaktan çok korkarım giderken <laughs> o Avrupa seyahatlerinde e, konserlere giderken uçağın bir çok e, düşüş tehlikesi geçirdim o zaman. Başka bir şey yok.
Oh yerim ben seni. Nasıl, nasıl mutlu bir insan değil mi? Derd üstü murad üstü maşallah. Uçak biraz sallamış. Ve profesyonel hayatındaki en büyük acı olarak da inşallah hiç acı görmeyecek Davut Güloğlu.
Ya acı, amin inşallah. Çünkü bu yıl gerçekten çok benim için çok e, güzel geçti.
İnşallah. Peki Dilruba Hanım, özür diliyorum Dilruba Hanım, biz buradaki iki sanatçımızla beraber soruyu döndürüp size bir sormak istiyoruz.
Evet.
Sizin hayatınızda başınıza gelen en acı olay neydi efendim?
Buyurunuz. En acı olay eşimin İstanbul'da arayıp da Zaga'dan seni arayacaklar demeleri oldu. <laughs> Şakaydı tabii ki.
En acı olay.
Size iyi akşamlar diyorum. Hoşçakalın.
Eşiniz demek ki size böyle bir sürpriz yaptı. Teşekkür ediyorum ben de aradığınız için. Son bir telefon alıyorum. Ece Kızılkaya bizi İstanbul'dan arıyor. Ece Hanım.
Alo.
Evet. Basketbol severler bu maç kaçmaz. N B A'in efsane yıldızı Michael Jordan eski takımına karşı. Washington-Chicago karşılaşması bu gece saat ikide.
Bu gece saat.
üç nokta. Yeşil sona erer. Buyurun. Aa, pardon Ece Hanım buyurun.
<laughs>
İyi akşamlar.
Ece, iyi akşamlar efendim.
Biz bir şey çok merak ediyoruz da aslında çok mantıksız bir soru Emine Hanım'a sormak istiyoruz.
Tabii.
Tabii ki. Kendisi de mantıksız bir insandır.
Yani cevabı bana nelik bir soru ama çok meraklandık.
Buyursunlar.
Dört kız oturuyoruz da evde.
Dört kız oturuyorsunuz.
Evet.
Evet.
Şey, e, böyle mankenler e, garip gözüküyorlar da televizyonda. Böyle duruşları, işte dudakları falan. Yani sizin için söylemiyorum kesinlikle, yanlış anlamayın. Sizi çok beğeniyoruz falan da. Yani böyle pek
Falan da. <laughs> Ay.
yani pek doğal gözükmüyor da nedenini çok merak ediyoruz biz.
Ağları uzatmadan, evet.
Yani çok bana nelik bir soru ama.
Evet, olsun, buyurun.
Ee, yani garip gözüküyor dedin değil mi? Yanlış duymadım.
Evet, evet.
Nasıl gözüküyorlar Ece?
Bilemiyorum.
Ya e, şu gözüküyorlar. Yani doğal halleri de mi öyle, çok merak ediyoruz da biz.
E, tabii ki işimiz gereği sürekli makyaj e, ve saç yaptırdığımızdan dolayı ve e, görsel bir iş yapı, yapacağımız için e, sürekli tabii ki kıyafetlerimiz falan daha de- değişik oluyor. Normal hayata göre e, daha farklı giyiniyoruz, daha renkli giyiniyoruz ve sürekli de üzerimizdeki
Yok, ben kıyafet açısından falan değil yani sonuçta bütün kadınlar makyaj yapıyorlar, güzel giyiniyorlar ama hani böyle dudaklar falan çıkıyor, bakışlar değişiyor ya, o olay.
belki de kame- kameradan belki de size öyle geliyor.
Hani böyle Aysun Kayacı tarzı dudaklar falan, yani nasıl sağlanıyor? Özellikle gerekli mi mankenlik için çok merak ediyoruz da.
Bir şey soracağım Ece Hanım. Ece Hanım, bizi nereden arıyorsunuz hanımefendi?
Evet. Erenköy.
Orası bir klinik mi nedir efendim?
<laughs> Yok, klinik değil, ev.
Dört arkadaş oturuyoruz diye.
Ama evde dört tane mahsur kalmış kız var da dışarı çıkamayan, sıkıntıdan artık ne yapacaklarını şaşırmışlar.
Anladım.
Sık, canları sıkılmış evde.
Biz de tedavinizde başarılar diliyoruz.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Ee, e, şey, e, mankenler gerçekten ama bu sürekli şuh değillerdir. Mesela Emine Ün programa gel.
Değil mi?
Emine Ün adına konuşmadım zaten, özür dilerim, yanlış anladınız sanırım.
Tüm mankenler adına diyor.
Ama hiç bütün mankenler adına ki hiçbirimiz konuşamıyoruz. Çünkü çok mankenler var. Ama hiçbir manken mesela benim programıma gelen mankenlerin böyle merhaba Okan falan böyle bir şeyler. Ben hiç
Ama normalde o şekilde olduğunu siz de farkındasınız Okan Bey, yapmayın şimdi.
Abi niçin, niçin hep ben tarafa bunu yapıyorsun ki?
hayır ne Emine'nin tarafına doğru yapamam zaten, korkuyorum alınmasın diye. O kadar hanım hanımcık.
Ailesi de izliyor zaten, dikkatli olun.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Evet. Davut Emine Ün'le ilgili olarak. Hayır, merak etmeyin. Siz bir şey merak ediyor musunuz? Hayır. Kimse seninle ilgili bir şey merak etmiyor. Peki atıyorum mikrofonu. Tut. Evet.
Kaç yaşındasınız acaba?
yirmi dört.
yirmi dört. Bir de sandığımdan çok daha güzelmişsiniz.
Aa, çok teşekkür ederim.
Nasıl sanıyordunuz mesela Emine Ün'ü?
Nasıl sanıyordum? Bundan daha az güzel sanıyordum.
Daha az güzel sanıyordun.
Evet.
Şimdi ona baktığın zaman ne görüyorsun? Nasıl bir kız görüyorsun?
Yani bilmiyorum ama kalbim hızlanıyor. Bu pek fazla olmaz yani.
Kalbin hızlanıyor.
Aa.
Peki başka sorularda son... Ne diyor? Duymadım.
Bu arada babam seyrediyormuş. Özür dilerim baba.
Ama sen...
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Evet. Hayır, baban seyrediyorsa seninle gurur duyması lazım. Sen genç bir kız değilsin. Ee...
Ay. <laughs>
Hayır. Yani hatta böyle güzel bir...
Bak arkada isteyen var.
Böyle güzel, bir dakika getiriyorum. Böyle güzel bir kıza kur yaptığın için babanın memnun olması lazım. Öyle değil mi?
Umarım memnun olmuş.
Evet. Peki sormak istiyor musun şu anda acaba bir nişanlısı var mı, bir flörtü var mı? Yalnız mı yaşıyor, mankenlik hayatı?
Evet istiyorum. Var mı acaba?
İşte sor abi.
<laughs> Hayır, ailemle yaşıyorum ben. Şu anda da bir erkek arkadaşım yok.
Şu anda da bir erkek var mı?
<laughs>
Ne duymadım onu sonuç.
Yok dedi galiba, değil mi?
Yok dedim, evet.
Yok dedi.
Duydu işte, yok.
Şu anda da bir, onun için kibar bir kız olduğu için şu anda da bir erkek arkadaşım yok demiyor. Yok diyor. Peki başka söylemek istediğin bir şey var mı? Benim gibi uzun saçlı sakallı bir çocukla çıkar mısın demek istiyor musun? Sormak istiyor musun?
Evet, onu da sorayım.
Onu da sor o zaman.
Hayır.
Sor o zaman. Nasıl sorulur?
Benim gibi uzun saçlı sakallı bir çocukla çıkar mısın?
İşte Abdi. Öyle olmaz. Olmaması lazım. Onu cezbedecek bir şeyler bulman lazım.
E burada mı?
E burada tabii. Ne, nerede olur? Hayır, o stüdyoda yalnız bırakmayacağım tabii ki.
Heyecanlandı şimdi, yapma. Bak. <laughs>
Peki sen mesela Davut Güloğlu'nun nasıl başarılı olduğunu sanıyorsun?
Nasıl mı? Bilmiyorum nasıl.
Of of.
Peki arkadan bir soru daha alıyorum. Buyurun.
Emine Hanım'ın burcunu soracağım.
Efendim?
Burcunu.
Te- Terazi.
Peki, evet. Evet, sonuçta Zaga seyircileri arasında da ee, bir kişi bu anı bekliyordum.
Terazi.
Çok uzun süredir seyirci dövmüyorum.
Aa, eyvah.
Evet, yani ya bir insan, bir insan burç merak, niye burcu merak ediyorsun? Ne var? Evet, ben bence de. Peki daha akıllıca bir şey var mı? Peki, buyurun. Evet.
Aa, pek akıllıca olduğu söylemez belki ama siz çok ünlü bir insansınız. Hep böyle ünlü insanlarla beraber oluyorsunuz. Peki demin arkadaşımız çıktı oradan, dedi ki işte benle çıkar mısınız falan. Ee, Okan Bay de dedi işte yetenekli falan. Ben yetenekliyim yani, istediğiniz bir şey varsa. Mesela beni düşünür müsünüz?
Evet, peki tamam, düşüneceğiz. Onu tamam, onu hayır ben ben düşüneceğim.
Düşünecek misiniz?
Ben, evet, peki, çok özür dilerim. Sağlam mısınız? Ee, evet, hakikaten bunu merak ediyor arkadaşlarımız.
Yalnız e, hep yani nereden biliyorsunuz hep ünlü insanlarla beraber olduğunu, ünlü insanların?
Niye acaba şöhret? E, görüyorlar çünkü.
Ama yani sizin görmediğiniz bir sürü şey var aslında. Tabii ki e, biz bu çevrenin insanı olduğumuz için, sürekli bu piyasanın içinde e, iş yaptığımız için e, hep mankenler ya da sanatçılar tabii ki bu camiadan insanlarla bir aradalar ve e, evlilikler olabiliyor, flörtler olabiliyor. Ama tabii ki biz e, biz de insanız sonuçta ve diğer insanlardan da normal, yani dışarıda e, başka işlerde olan insanlarla da görüşüp bir beraberlik olup evlilik de olabilir.
Evet, şansım var. Peki. Bir şey daha sormak istiyorum. Ben sizin adınıza Davut Güloğlu'na bir soru sormak istiyorum.
Bu arada
Hocam bu magazinlerde falan çok söz ediyorlar ya, biraz aslında programı da buna dayandırmak istemiyorum. Başka sapıklıkların var mı? Mesela ee, dürbünle ev gözetlemek.
Vallahi köyde olsam dürbünle gezerdim.
Köyde olsam, evet.
<laughs>
Var mıydı? Yaptın mı öyle şeyler?
Ya öyle bir şey var mı ya? Öyle bir şey olur mu? Şimdi bak şimdi az önce yaptığın şakaları yapıyorsun <laughs> misafirden. Biz biz normal dalmışız bir yere, onu almış çekmişler. <laughs> Yani bizde ne arar sapıklık ya? İnsanın zaten yüzünden belli olur sapık mı değil mi de?
Hayır ama şöyle bir şey var. Bize ama
<laughs> Ben de sapığın alası yok. <laughs> Keşke.
ama o düşün, şundan kaynaklanıyor.
Sapı değil ya, çapkınlık olsa bari.
Çap, ha, çapkın, tabii çapkınlık ama çoğunlukla havaya bakarak düşünme adetimiz vardır ya, onun için belki herkesin magazincilerin dikkatini çekti.
Çap...
Yani çoğunlukla mesela hani sözlüğe kaldırırlar falan, bir şey düşünürken genelde havaya bakılır. Yani şöyle değildir yani, onu, onu, onun, onun için söylüyorum.
Ne kadar... <laughs>
Evet.
Ama ne kadar e, üzmüşler ki beni. Yani dalmışım böyle ama umurumda yani o anda nasıl da onu yakalamışlar işte yakalamışlar.
Peki.